Onda kasabada yıkılmaya yüz tutmuş bir duvar buldular. Aynı zamanda bu duvar Hazreti Süleyman'ın mescidinin duvarıdır. Ona da işaret ediyor. Ki yeniden imar olacak bu duvar. Mehdi tarafından o mescit yeniden imar edilecek. Hazreti Süleyman'ın mescidi. Rivayetlerde var zaten. Ama bakın Hızır'ın bir özelliğini görüyoruz. Hemen onu inşa etti. Duvarcı ustası. Bu ne demektir? Mehdi aynı zamanda bütün masonlara da hakim olacak. Yani hepsini dize getirecek. Hepsinin iman etmesine vesile olacak. Hepsinin Müslüman olmasına sebep olacak. Ve bütün duvarcı ustalarını da kendine tabi edecek. Onlar yüzyıllardan beri, binlerce yıldan beri, yüzyıllardan, binlerce yıldan beri Adonai'yi bekliyorlar. Adon'u bekliyorlar. Onların lideridir o. Yani onların efsanelerinde Adon'dur onların lideri. Binlerce yıldan beri bekliyorlar. Hemen onu inşa etti. Musa dedi ki eğer isteseydin gerçekten buna karşılık bir ücret alabilirdin. Halbuki o Allah rızası için yapıyor. <clears throat> Bir hikmet de yapıyor ve ücret almadan yapıyor. Mehdi'nin de bir özelliğidir bu.